Selamlar dostlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yine Hot Wheels'tan devam edeceğiz. Araya da bir iki tane mini GT serpiştireceğiz. Çok güzel modellerimiz var. Her zaman olduğu gibi bakalım hangi arabalar gelmiş, birlikte inceleyelim arkadaşlar. Bu arada Piccolo'ya reklam değildir tabi. Legend Set geldi arkadaşlar. Kaptım iki tane, birkaç güne kadar elimizde olur. Bundan dolayı Piccolo'ya da çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnanılmaz çeyizler çıktı. İnan insanlar o kadar çok paylaşmışlar ki bir sürü çeyize denk gelmiş. Bize de çıkarsa oldukça memnun olacağımı belirtmem gerekir. Çünkü Ferrari'nin çeyizi gerçekten güzel duruyor. Darısı başımıza diyelim. Hadi bakalım şimdi arabalarımıza geçelim. Bugünün değerli konukları karşınızda. Türkiye'ye birkaç hafta önce giriş yapan Hızlı ve Öfkeli serisinden 5 adet modelimiz var. İlk aracımız Nissan 240 SX S14 modeli. Gerçekten keyifli, hatırlarsınız Hızlı ve Öfkeli 1'deki araba bu. Daha önce de çıkmıştı arkadaşlar. Hızlı ve Öfkeli olarak hemen gösterelim arasında ne fark var. Orijinal Fast 2017 yılında çıkmış. Türkiye'nin en çok model açan kanalıyız. Çok şükür. Öyle satış kaygımız yok. Satsak da açık satarız, satmasak da. Bakalım ne fark var. <laughs> Ha ho ho. Oo, bak şimdi. Demek ki onu ona koysak yani evet arkadaşlar. Orijinal Fast 2017 ve bu senenin çıkan 240 SX'lerini karşılaştırıyoruz. Bakın orijinal olan, yani önceki versiyondaki rengi biraz daha, dekalin rengi daha sarımsı arkadaşlar. Bu biraz daha koyu. Üstten bakıyoruz. Bir fark yok üstten. Evet. Boya kalitesi yeninin ve eskinin neredeyse aynı. Yeni biraz daha ışığı kullanarak yeni biraz daha güzel atılmış. Demek ki zaman içerisinde bakın şu ışığı referans alın. Zaman içerisinde biraz daha güzel olmuş ya da bu eskimiş olabilir. İç kısımları aynı. Önüne bakıyoruz. Önler aynı. Yani hiçbir fark yok gibi arkadaşlar. Araba birebir aynı arkadaşlar. Sadece kartonet değişmiş. Teki bilmem kaç para işte 700-800 lira 1000 lira civarında. Tek yeni girdi piyasaya 350 TL. Yani görmüş olduğunuz gibi plakaya kadar aynı. Zaten Hızlı ve Öfkeli'nin arabası olduğu için hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Renk olarak da ben böyle ışığı referans olarak çıplak gözle baktığım için evet yeniden de ufak bir küçük pürüz çıktı üst taraftan. Bakın şöyle oluyor. Birinci aracımız 240 SX. Hiçbir fark yok. Tamamen aynı. Boya kalitesi yeni de daha iyi diyebilirim. Vallahi bu kadar beklemiyordum. İkinci arabamıza giriyoruz arkadaşlar. İkinci arabamız çoğu kişinin bilmediği Lamborghini'nin de 80'lerde ürettiği LM002 kod adlı arazi aracı arkadaşlar. Bizim evin alt tarafında bir bayi var. Önünde de Lamborghini'nin traktörü duruyor. <laughs> Çok da hoşuma gidiyor. Yani evin önünde bir Lamborghini görmek, yani Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini fark etmiyor. Traktör bile olsa insana büyük haz veriyor. Güzel bir arazi aracı. Farklı bir tasarım var. Aslında biraz Mercedes G serisini köşeli hatları andırıyor. Tabii 1980'lerde genelde köşeli araçlar üretiliyordu. Komple siyah gördüğünüz gibi pürüzlü bir dokusu var. Tavan, yanlar yine neredeyse aynı.
Hatta şöyle bakalım. Arkada bir tane sert plastikten yedek lastiği var. Stoplar güzel şekilde konumlandırılmış. Arka oturma alanları, kenarlardaki barları plastik arkadaşlar. Şöyle koruma barları. Gördüğünüz gibi tamamen simsiyah güzel bir araç. Tasarımı güzel. Yani çok bir şey yok. Siyah arabalar pek sevmiyorum ben ya. Beni iyi hissettirmiyorlar. Özellikle bu ölçek diecast'lerde kendini fark ettirmiyor. Şöyle de Lamborghini logosu. Bakalım detayına girelim. Gerçekten güzel şekilde yapılmış mı? Yani boğa hissiyatı veriyor. Evet. Güzel denilebilir. Keyifli bir model. Kırtışlı tekerleriyle hır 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 diye gidiyor arkadaşlar. Baba yiğit bir araba. Üçüncü arabamız, samimi konuşacağım. Bence setin en güzeli. Böyle sırayla gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Koenigsegg CCXR. Bu yarım kürede bir tane var. Hayır dostum, bu yarım kürede iki tane var. Efsane hızlı. Yani Bugatti'ye kafa tutuyor ya, o beni mest ediyor arkadaşlar. Tamam, Bugatti'yi herkes biliyor ama Koenigsegg bambaşka bir araba. Tasarım olsun, hızı olsun, durması olsun. Yani çok güzel bir araba ya. Şöyle tamamen hıza odaklanmış bir araç. Gördüğünüz gibi kahverengi bronz gibi bir rengi var arkadaşlar. Jantlar çok güzel. Bu jantları çok seviyorum. Mercedes C serisinde de vardı. Kırmızı olan Mercedes'i kastediyorum yine premium'da. Bu arabaları gerçekten çok hoş gösteriyor. Detaylarına bakalım. Arka tarafta yine plaka stoplar, geri lambası, sinyaller, egzoz çıkışı boyanmış. Yılı 2025, bu sene ilk defa çıktı. İlk gördüğümde heyecanlandığım modellerden demeliyim. Gerçekten keyifli bir model arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim bulduğunuz zaman. Yine CCXR yazısı kenar kısmında, şahane bir model. Baktıkça insan keyif alıyor. Söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Bir arkadaşımız Instagram hesabıma bir gönderi altına yorumda bulunmuş. Toyota Tacoma'yı göstermiştim. Instagram'ın da bir özelliği var. Kendi altyazısını kendi oluşturuyor. Bazen uzun 3 dakikalık videolar olduğunda kontrol etmiyorum açıkçası. Tacoma'yı da bildiğiniz Tacoma olarak yazmış. Yani C ile değil K ile yazmış. Arkadaş bununla dalga geçmiş. Önce yazmayı öğren. Böyle sonradan görmeler araba toplayıcılık yapıyor. Ha, koleksiyon pardon diye hatta şöyle de paylaşayım. Güldüm. Evet, biz sonradan görmeyiz. 34 yıldır sonradan görme olarak topluyoruz ve 15 bin arabayı da sonradan <laughs> görme olarak aldık. Ve böyle yeni arkadaşlar saygıdan bir haber şekilde yorum yaptıkları zaman der ki hani ya dostum bak Tacoma yazmışsın ama yanlış. Biz eleştiriye her zaman açığız ama bir C harfini zaten Tacoma Türkçe olduğu için Tacoma diye okunuyor yani. Sen Tacoma demiyorsun ki, Tacoma diyorsun. Hasetlik devreye girdi. Ne diyor? Haset edicilerden olmayınız diyor. Sen de insanlar hakkında güzel düşünürsen senin de eline güzel güzel modeller geçer. Böyle bakınca da çok hoşuma gidiyor. Buradan o arkadaşa selam olsun. Küçüğümse gözlerinden öpüyorum. Büyüğümse önce terbiye öğrensin. İnsanlara nasıl davranacağı konusunda daha iyi bir şekilde değerlendirsin. Baktıkça hoşuma giden bir model oldu arkadaşlar. İyi ki almışım diyorum. Yine süper bir araba. Gerçekten şahane olmuş. Süper. Bayıldım buna. Çok. Bak şöyle giderken de jantlara dikkat edin. Şöyle az da yaklaştırayım jantları.
Görüyor musunuz? Çok güzel bir gidişi var. Bu krom tekerlerin böyle çoklu kollu olduğu zaman gidişi gerçekten çok hoş gözüküyor. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir model. Şimdi bir diğer arabamız 1970 Custom Plymouth Roadrunner. Roadrunner'ı biliyorsunuz, tabi eskiler çizgi filmini hatırlar. Son yıllarda çok fazla görmedim televizyonda. Bibip vardı bir tane Bibip. Roadrunner koşucu bir kuş. Çakal Coyote. Roadrunner modelimiz bakalım nasılmış. Evet, ilk izlenimim renginin çok güzel olduğu yönde olacak. Tekerler standart kullanmış tekerler arkadaşlar. Arkanın biraz daha kalın olmasını beklerdim. Arka daha kalın olsa daha güzel bir görüntü elde edilirmiş. Roadrunner güzel de bir Amerikan arabası. Amerikan Muscle. Gördüğünüz gibi bunun da ilk üretimi oluyor arkadaşlar. 2025 ilk lisans tarihi olarak söyleyelim. Arka stoplar yerli yerinde. Böyle detayına bakıyoruz ki hani verdiğimiz paranın hakkını alabiliyor muyuz diye. Panjurun kenarındaki boyalar oldukça düzgün. Her şeyiyle güzel bir araba olmuş. Alt gri ise biraz diğerlerine göre farklı. Zannediyorum üzerine bir daha boya atılmış bunun. Gri normal standart metal renginde değil. Araba çok hoşuma gitti. Çok keyifli. Özellikle çerçevelerin gri renkte olması da güzel bir hava katmış arkadaşlar. Gördüğünüz Plymouth Roadrunner böyle gider aslan parçası ama biraz sağa çekiyor bu Roadrunner. Neden? Hot Wheels'e buna çok alışık değiliz. Bu ciddi bir sağa çekme var. Tekerine bakıyoruz. Yani çok görmem bunu. Hot Wheels ilk defa sağa çeken bir araba yapmış. Ufak tefek açıdan çıkmalar olabilir ama bu ciddi anlamda çıkıyor. Evet, neyse olur. Buna da görmedik demeyelim. Ve serinin son arabası sevgili dostlar 2021 Toyota GR Supra. Diğer Supra kadar tutulmayan ama bu da sevilen bir Supra. Bunu alsatçılar yüksek fiyata satamıyorlar, onu söyleyeyim. En fazla 100-150 lira fark isteniyor buna genelde. Daha çok bulunuyor ama R34 tabii ki başka, o biraz daha kara borsacıların sevdiği model. Turuncu rengi çok canlı, çok güzel bir turuncu rengi var. Şöyle canlısı daha da turuncu arkadaşlar. Yani vermeye çalışacağım. Bakıyorum. Yok, veremiyorum. <laughs> Gayet güzel bir araba arkadaşlar. Çok hoş. Yine detayları muazzam. Herhangi bir eksiği kusuru var mı bakıyoruz ışıklardan. Böyle aynı zamanda 3 yerden farklı ışık kullanıyorum arkadaşlar. 3 farklı ışık kullanıyorum. Bütün arabanın her yeri ışık aydınlık olsun diye, herhangi bir karanlık bölge, görünmeyen bölge kalmasın diye 3 farklı ışık kaynağından yardım alıyorum. GR Supra'mız da bu şekilde arkadaşlar. Detaylarını görüyorsunuz. Zaten bildiğiniz modellerden bir tanesi. 2020'de çıkan model çünkü. Şimdi sıra Mini GT'lerde arkadaşlar. Çok sevdiğim bir Mini GT. İnanın çok beklediğim bir Mini GT'di. Geleli biraz oldu ama ben tanıtmaya fırsat bulamadım. 720S LB Works McLaren. Bunun mor rengi de çıkacak. Belki gelir yakında. Esasen onu bekliyorum. Bakalım bu güzellik nasılmış. Ben şunu fark ettim ki McLaren'lere böyle geniş, of çok iyi. Ama siyah işte. <laughs> Çok güzel. Ama siyah işte. Şahane. Ama siyah işte. Evet, gördüğünüz bu güzelliğe bakıyorsunuz. Görüntüleyemiyorum çünkü ya. Hani tamam canınız tamam da size göstermesi zor oluyor arkadaşlar. Dikizler her zamanki gibi yumuşak. Çok güzel bir ön tarafı var. Yine rüzgarlıkları görüyorsunuz. Sağ ve sol bakalım eşit şekilde geliyor. Bu geniş 720S şahane duruyor. Bakın aynı benim yaptığım spoiler'a benziyor bu spoiler'da. Şu da benim yapmış olduğum spoiler'dı. Benimki biraz daha büyük tabii. Benimki irice bana benziyor. Gördüğünüz gibi <laughs> daha yüksek. Ben biraz büyükçe seviyorum spoiler'ı. Jantlar çok iyi ama tekerler biraz ufak gibi geldi. Ön tekerler yine şöyle bakın. Teker izi ufak duruyor arkadaşlar. China, made in China. Imagine of the people living life in peace. Vay be. Barış içinde yaşamayı hayal et diyor. Öyle mi diyor ya? Neyse herhalde öyle diyordur arkadaşlar. Biz barış içinde yaşamayı hayal ediyoruz da bakalım nasıl olacak iş. 720S Mini GT'den 900 TL civarında. Mini GT gerçekten çok güzel ama bence 1'e 2 olmalı. Çünkü Hot Wheels bu konuda Hot Wheels bile pahalı gelirken artık 350 TL'ye, yani Mini GT'ye 800 lira, 1000 lira, 1500 TL gibi rakamların oldukça pahalı arkadaşlar. Ve son aracımız yine bir Mini GT BMW M3 Competition. Station BMW'ler oldukça hoşuma gider. 2000'lere yakınken sağdan soldan BMW dergisi toplardım. İlk orada 3 serisinin station'ı gördüğümde hasta olmuştum. Harika bir kasaydı. Düşünün 99 model 3 serisinin Station Wagon modeli. Çok güzel ya, gerçekten çok şahane. Tabii Station'da Audi'yi tek geçerim. Sonra Mercedes, sonra BMW derim. Ama bu da oldukça güzel bir araba. İlk başta şu böbrek ızgaralarıyla çok dalga geçildi. Ama sonradan insanların gözü alıştı. Yani benim bile ilk başta dalga geçesim vardı. Sonradan sonradan alışmaya başladım. Şu an fena gelmiyor. Şu an hoş geliyor arkadaşlar. Zaten yana arka tarafı aynı. BMW'de genelde ön tarafta büyük değişikliğe gidiliyor. Balon olan modellerden bir tanesi de BMW'de arkadaşlar. Alırsanız memnun kalırsınız diye düşünüyorum. 500-600 TL'de kalması gerekiyordu yılbaşında olduğu gibi. Fiyatı fazla artan üreticilerden biri oldu. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi bunlarla biraz oynayayım, keyif alayım.